Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çıtır çıtır, çok lezzetli ve yapımı oldukça pratik olan gül tatlısı tarifini vereceğim. Hemen tatlımızın yapımına geçelim. Öncelikle bir yumurta, iki yemek kaşığı süt, yirmi beş gram tereyağı ve bir tutam tuzu çatalla karıştıralım. Bir su bardağı unu azar azar ekleyelim ve hamurumuzu tamamlayalım. Hamurumuzu on dakika bekletelim. Şimdi hamuru açalım. Yalnız ince olmasına dikkat edelim. Çünkü tatlımızın çıtır olmasını sağlıyor. Küçük kareler elde edecek şekilde dikey ve yatay olarak keselim. Şimdi üç parçayı üst üste koyalım ve yapışması için parmağımızla bastıralım. Şimdi tatlımızı sıvı yağda ortasına tahta çubuğuyla bastırarak kızartalım.
Tatlımız hazır. Dilerseniz üzerini bal veya pudra şekeriyle süsleyebilirsiniz. Çıtır çıtır, yedikçe tekrar tekrar yemek isteyeceğiniz çok lezzetli olan gül tatlısını mutlaka denemelisiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerle görüşmek üzere.